İman, İslamiyet ne kadar önemli ise bu imanda dosdoğru olarak olmak da o kadar önemlidir. Sadece imanla bitmiyor. İman edeceksin ve o imana göre de müstakim olacaksın. O imana göre hareket edeceksin, o imana göre yaşayacaksın. Tevbe edeceksin, o tevbenin üzerinde de müstakim bir şekilde devam edeceksin. Zira şüphesiz Allah'a iman edenler ve iman ettikten sonra da müstakim yolun üzerinde devam edenler, Allah-u Zülcelal onlara kıyamet günü melaikeler vasıtasıyla "Ellâ tehâfû ve lâ tahzenu." Onlara buyurur ki Cenab-ı Hak sizin için korku yoktur. Sizin için dehşet yoktur. Sizin için üzüntü yoktur. İman ettiniz, imanın gereği olarak da müstakim bir şekilde devam ettiniz. Tevbe ettiniz ve o tevbeye göre de devam ettiniz. Ta ki o tevbe ile Rabbinizin kapını çaldınız. Hiç sizin için korku yoktur ve sizin için hüzün de yoktur. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Müjdelenin Allah tarafında o cennet ki ki Allah tarafında size vaat edilmişti. Allah Azze ve Celle eğer siz iman edip o iman üzerine müstakim olarak durursanız sizin için cenneti yaratmışım buyurmuştu. O vaadi Allah-u Zülcelal yerine getirmiştir. Biliniz ki bu günde, bu dehşetli günde, bu bin senelik, bu elli bin senelik günde sizin için ne dehşet vardır, ne korku vardır, ne üzüntü vardır. Ne vardır sizin için? Sizin için cennet vardır. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Sizin nefsiniz ne isterse, canınız ne isterse sizin için bu cennette mevcuttur. Hatta ve hatta cennette bir çarşı vardır, Sukul Ma'rife deniliyor. O çarşıda sadece fotoğraflar vardır. İnsan o çarşıda gidiyor, öyle güzel fotoğraflar var ki, suratlar var ki, ah keşke benim bu, bu gibi ben de olsaydım, ben de bu kişi gibi olsaydım, bu surat gibi olsaydım, aniden aynen o surata giriyor. Sadece Allah-u Zülcelal böyle güzel suratlarla donatmış o çarşıyı. İnsan gidiyor, o sureti görünce ah ne güzel surattir. Hemen aynen otomatikçe o şeye giriyor. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Sizin canınız ne isterse o cennette vardır. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Neyi de Allah'tan isterseniz o siz reddedilmezsiniz. Demek ki bizim için en çok önemli olan şey istikamettir. Verdiğimiz ahdi üzerine durmaktır. Aldığımız tevbeyi üzerine devam edip o tevbe ile Rabbimizin kapını çalmaktır.